Yo yo yo, welcome to Tall Boys Kitchen. Bugün buharda sebzeli somon yapacağız. Malzemelerimiz 2 dilim derisi alınmış Karadeniz somonu, birkaç adet Brüksel lahanası, yarım havuç, 1 adet brokoli, 1 adet limon, karabiber, defne yaprağı ve tuz var. Öncelikle sebzelerimizi hazırlamakla başlıyoruz. Havucumuzu soyuyoruz. Havucumuzu soyduk. Şimdi Brüksel lahanalarını ayıklıyoruz. Altından ufak bir şekilde kesiyoruz. Ve en dıştaki kabuğunu soyuyoruz. Brokoliye geçiyoruz. Brokolinin ilk önce sap tarafını alıp diğer tarafını kabımıza atıyoruz. Dışarıdan içeri doğru bu işlemi tekrarlıyoruz. Sebzelerimizi kestik, ayıkladık. Şimdi biraz suya bastık. Bunlar biraz suda bekleyecekler. Şimdi biraz limon kabuğuna ihtiyacımız var. Limonumuzu yıkadık. Limonun beyaz kısmına gelmeden rendenin ince tarafıyla rendeliyoruz. Evet. Bu kadar yeterli. Sebzelerin ilk suyunu döktük. Güzelce yıkadık. Şimdi biraz içine sirke ekliyorum. Ve sirkeli suda bir süre daha bekleteceğim. Rendelediğimiz limonun baş kısımlarını kesiyoruz. Şimdi ince ince dilimler halinde kesiyoruz. Sirkeli suda beklettiğimiz sebzelerimizi süzdük. Havuçları doğramaya geçiyoruz. İlk önce tenceremize bir miktar su koyduk. Altına limonlarımızı ekliyoruz.
Defne yapraklarını ekliyoruz. Sonrasında buharda pişirmek için şimdi sebzelerimizi yerleştiriyoruz. Havuçlar, Brüksel lahanaları ve brokoliler. Somonlarımızı yerleştiriyoruz dikkatlice. Evet. Üstüne biraz tuz serpiyoruz. Limon kabuklarını serpiştiriyoruz. Ve üstüne karabiber. Evet, yeterli bu kadar. Şimdi tenceremizin altını açıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonrasında altını orta ateşe alıyoruz ve balıklarımız, sebzelerimiz yumuşayana, pişene kadar bekliyoruz. Şimdi sebzelerimize glazing yöntemiyle parlatacağız. İlk önce tavamıza tereyağını ekliyoruz. Ocağımızın altına yakıyoruz. Tereyağını erittikten sonrasında zeytinyağı koyuyoruz üstüne. Şimdi bir çay kaşığı toz şeker ekliyoruz. Şimdi sebzelerimizi dikkatli bir şekilde ekliyoruz.
Şimdi bunları soteliyoruz. İsteğe bağlı olarak içine kırmızı şarap ekleyebilirsiniz. Ben kırmızı şarap ekleyeceğim. Hani bir çay bardağının hani dibi kadar kırmızı şarap ekliyorum. Alkolü çıkana kadar biraz daha sotelemeye devam ediyorum. Evet, glazing işlemimiz tamamlanmıştır. Şimdi sunuma geçiyoruz. Ellerimizi temizce yıkadık. Turplarımız ve kırmızı soğan. Üstüne de limonumuz. Yapanlara afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet, şimdi buharda sebzeli somonumuzu deniyoruz. Gayet yumuşak. Limonun ekşisini de almış. Tuzu da gayet yerinde. Sebzelerden de deneyin. Sebzeler de gayet iyi. Çok yumuşak. Güzel.